Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fiat Egea'yı tanıtacağım size. Hem boş paketi hem de bir orta donanım paketini tanıtacağım. Şöyle bir görüntüsü var aracın. Şimdi bu aracın arkadaşlar Urban Plus'la Easy arasında birkaç tane fark var. Bunlardan belirgin olanları L E D sisler olması, yani doluda sisler var, L E D'ler var. Bu araçta yok. Bu aracın fiyatı arkadaşlar yüz dokuz bin T L. Diğer aracın fiyatı yüz yirmi iki bin T L fiyatı var. Yani iki araç arasındaki farkları kısaca size bahsedeceğim. Siz hangisini tercih edersiniz? on milyara vermeye değer mi? Bunlardan kısaca size bahsedeceğim. Mesela bu aracın şöyle bir tasarımı var arkadaşlar. Yani buna geldiğinizde bakın önde L E D far tasarımları, burada kromajlar falan kaplanmış. Yani ikisi de arkadaşlar bir dört motora sahip. Şöyle göstereyim. İkisi de bir dört doksan beş beygir yüz yirmi yedi Newton metre torkluk motora sahip. Dışında böyle arkadaşlar. Şurada jantları da farklı burada. Şöyle jant kullanılmış mesela on beş inç. Bunda alaşımlı jantlar kullanılıyor arkadaşlar. on altı. Şöyle göstereyim. Bu aracın mesela içine girdiğinizde anlayacaksınız zaten diğerinde de. Özellikleri size söylemeye çalışacağım. Şöyle koltuğu geri çekeyim. Bu araçta özellik olarak hani buradan ses ayarları falan filan yapabiliyorsunuz. Ses açma, ses kapatma buradan. Ama ekrandan mesela diğerinde yaptığınız çoğu şeyi yapamıyorsunuz. Mesela onda Android'le ekrana bağlanıp yansıtma yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Android'le bağlandınız ekrana. Yani bütün özelliklerini falan kullanabiliyorsunuz. yedi inçlik bir tablet geliyor. Yani tablet ekran geliyor. Göğüste aynı yerde. Yani daha şık bir görüntü. Onu da biraz sonra size göstereceğim. Devam edelim. Burada modlar var arkadaşlar. Direksiyon modu. Burada bagaj açma, burada kapatma, dörtlü flaşör. Şu altta gördüğünüz kısım buradan dijital klimamız yok arkadaşlar. Manuel ama Urban Plus'ta dijital olarak geliyor. Onu da göstereceğim. Şurada bir adet U S B çakmaklık girişimiz. Burada manuel şöyle bir vites tasarımı yapmışlar. Buradan devam edersek iki adet bardaklığımız bulunuyor. Burada da bir adet el freni. El freni elektronik olmasını ben daha çok tercih ediyorum. Yani böyle biraz hoş görünmüyor arkadaşlar. Spor arabalarda daha şık duruyor diyebilirim. Şöyle içi gayet geniş ve güzel. Yani bu araçların içi daha gayet geniş ve güzel. Şöyle kolçağın içini falan da göstereyim. Yani hava gerçekten sıcak arkadaşlar. O yüzden hani biraz sunmakta zorlanıyorum. Ama yani elimizden gelince en iyi şekilde size sunmaya devam edeceğiz. Şöyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet güzel bir görüntüye sahip. Buradan devam edersem şöyle göstereyim size. Yani buradan Ayarlar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Far ayarları yapabiliyorsunuz. E S P'yi kapatabiliyorsunuz. Şuradan lastik basıncını sıfırlayabiliyorsunuz. Buradan keza öyle. Burada malzeme kalitesi sert. Burada yumuşak malzeme kullanılmış. Burada da yumuşak. Altta torpidomuz da gayet geniş ve kullanışlı. Şimdi bu araç böyleydi arkadaşlar. Yani boş kasası. Şimdi bir de Urban'ın yanına doğru gidelim. Ya dediğim gibi Urban daha güzel bir görüntüye sahip. Şöyle bir görüntüsü var. Gayet güzel. Yani bu araç da arkadaşlar bir dört motora sahip. doksan beş beygir. Aynı motor arkadaşlar. Bu da manuel olması lazım. Şöyle zaten manuel altı ileri. Yani şöyle yüz yirmi iki bin T L bir fiyatı var. Tabi bunun renk opsiyonu falan da var bu araçta. Yani bu araç daha şık arkadaşlar. Şöyle içine girdiğimizde zaten anlayacaksınız. Şöyle, şöyle içine girdiğinizde bakın daha şık bir görüntü karşılıyor. Yani diğer araçta bulunmayan şeyler var burada. Hız sabitleme ayarlarımız var. Yani bu kısım aynı. Ama mesela şu kısımda görüyorsunuz bazı özellikler geliyor. Buralar zaten diğerine de boştu. Ekranımız falan da aynı. Burada da pek bir değişiklik yok. Yani şöyle buradan far ayarlarını yapabiliyorsunuz. Kalite olarak zaten aynı arkadaşlar. Yumuşak. İşte dediğim ekran var arkadaşlar. Yani burada ekranda Bluetooth'la bağlanma özellikleri var. Buradan ekranı yansıtabiliyorsunuz. Daha geniş ve güzel bir ekran sizi karşılıyor arkadaşlar. Yani bu da güzel tabii. Yani araç gerçekten hoş oluyor. Yani görüntü olarak gayet güzel oluyor. Yani ben bunun biraz daha içeri gömülü olmasını isterdim tabii. Ama böyle de fena durmuyor. Yani nasıl gömülü olmasını isterdim? Şöyle söyleyeyim. Yani biraz daha yatık olmasını isterdim yani. Sürücüye odaklı olmasını isterdim. Bu biraz karşıya bakıyor. Yani çok da sürücü odaklı değil. Şimdi aşağı devam edersek aşağıdaki özellikler de birbirine benziyor. Buradan direksiyon ayarları yapabiliyorsunuz. Burada City modu var. Buradan dediğim bagaj. Burada immobilizer. Altta demin bahsettiğim şey arkadaşlar. Bakın burada dijital klimamız var. Altta dediğim gibi şeyler aynı. on iki volt çıkışımızda U S B çıkışımız bir değişiklik yok. Burada altı ileri. Yani diğer bütün kısımlar aynı. Kolçak falan aynı. Şurada torpidomuz falan. Oralarda bir değişiklik yok. Kapı kollarında falan herhangi bir değişiklik yok. Ya buralar sert, buralar dediğim gibi aynı. Yani güzel arkadaşlar.
Yani yapı olarak iyi. Buradan cam ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yani buradan camları aç kapa gibi özellikle yapabiliyorsunuz. Şöyle biraz hava alalım. Ya dediğim gibi görüntü güzel. Yani siz ne düşünürsünüz bilmiyorum arkadaşlar. Ama hani bana kalırsa bunu almak biraz daha mantıklı. Çünkü bunda ledler geliyor. Çelik jantlar geliyor. Daha sonra büyük ekran geliyor. Yani bunları normalde ekstra ekletip yapsanız bir on milyar farkı falan olur diye düşünüyorum. Yani on milyardan fazla fark olur diye düşünüyorum. Ha, şu an farkı daha iyi arkadaşlar. Yani daha az bir farkı var. O yüzden hani benim daha çok hoşuma gidiyor diyebilirim. Yani aracın görüntüsü güzel, hoş. Yani bu yüzden ben olsam bunu tercih ederim arkadaşlar. Yani diğerini tercih etmem. Urban Plus yani her zaman benim için daha iyi olabilir diyebilirim. Yani dediğim gibi ekranı falan var. Daha güzel. Daha şık bir tasarıma sahip. Kapılarda falan aynı arkadaşlar. Burada bir adet hoparlörümüz, ya yukarıda bir adet tweeter'larımız bulunuyor. Şöyle arkaya geçelim. Arkası da gayet geniş. Hani diğerine göstermedim. Burada beş parmak şeklinde bir yerimiz var. Şöyle bir görüntümüz var arkadan. Yani gayet arkadan da hani yolcu için güzel bir görüntü sağlıyor diyebilirim. Hani böyle benim gözümden bakarsanız yani yolculuğunu şöyle bir yolculuk edeceksiniz. Arkası güzel arkadaşlar aracın. Biraz sonra bagajı falan da göstereceğim. Yani hava sıcak. Bugün Çorlu'da hava biraz nemli. O yüzden hani içeride falan çok durmak da istemiyorum. Hani hızlı hızlı çekip size videoyu güzel bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Dediğim gibi içerisi geniş. Baş mesafesi de şöyle dört parmak arkadaşlar. Gayet iyi. Yani araç gerçekten hoş. Benim hoşuma gitti. Ama yani diğer yani Honda olsun, Leon olsun, Volkswagen olsun. Ya bunlar artık iki yüz bin bandında. Ya bu aracın fiyatı yüz yirmi bin. En dolusu da yüz elli beş bin, o aralarda bir şey olması lazım. Dizel paket, benzin paket değişiyor ama. Şöyle devam edelim, bagajını göstereyim aracın size. Şöyle bagajı arkadaşlar. beş yüz yirmi litrelik bir bagaj kapasitesine sahip. Şöyle göstereyim. Gayet geniş ve kullanışlı. Burada bir adet stepnemiz falan bulunuyor. Burada krikomuz olsun. Malzemeler bulunuyor. Yani gayet iyi ve kullanışlı.
Şöyle de bir tasarım var. Tasarımı da gayet hoş ve güzel. Ya zaten ikisinin arka tasarımları aynı arkadaşlar. Yani kasa boş olsa da ikisinde de tasarım olarak aynı. Yani görüntü güzel. Yani dediğim gibi bu fiyatları bu şekilde arkadaşlar araçların. Şurada hani size göstermek istediğim bir araç daha var. Hani bunu videonun sonuna eklemek için şey yaptım. Ya beş yüz X de gayet güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. iki yüz kırk iki bin T L'lik bir fiyatı var. Şöyle aracın içine geçtiğimizde zaten anlayacaksınız. Yani sadece bunu videonun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Yani görün diye. Yani Fiat bu konuda bayağı kendini geliştirmiş. Şöyle bir tasarıma sahip arkadaşlar. Hani buralar falan alkantara falan kaplamışlar. Gayet şık bir görüntü olmuş yani Fiat beş yüz. Ya belki Egea'ya de yakında böyle tasarımlar görebiliriz. Yani ben daha yani burada kendim görmedim yani. Ben burada görmek isterdim yani böyle dolu bir Egea. Yani gayet güzel bir tasarıma sahip olmuş. Hoş olmuş yani. Bir de yani şöyle baktığımızda anlayacaksınız zaten. Yani jantı falan daha farklı arkadaşlar. Daha güzel janta sahip. Yani gayet güzel. Şöyle bir görüntüsü var aracın. Yani bu aracın bu fiyat eder mi tartışılır. Ama yani araçlar bu fiyata gidiyor arkadaşlar. Yani şu an stokta hiç araba yok diyebilirim. Kanalımıza abone olup arkadaşlar bize destek vermeyi unutmayın. Elimizden geldiğince güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Ya zaten şu arkadaki Doblo Fiorino falan onların videosunu çektim. Şimdi Egea'nın falan videosunu çektim arkadaşlar. Ya dediğim gibi kanalımıza abone olup bize destek verirseniz elimizden geldiğince daha iyi videolar çekmeye çalışacağız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.